Evet, sizi tanıyalım.
Hoş geldiniz. İsmim Ömer Ali Aymelek. 13. Bölge Erzurum Eczacı Odası Erzincan İl Temsilciliğini yapmaktayım. 13 senedir de Erzincan'da serbest eczane işletmekteyim.
Evet, son zamanlarda yaşanan ilaç sıkıntısıyla ilgili vatandaşlarımız oldukça şikayette bulunuyorlar. Bu ilaç sıkıntısının nedeni nedir?
Öncelikle bu soruya cevap vermeden önce ilaçların fiyatlandırması hususunda kısa bir bilgi vereyim. Ülkemizdeki serbest eczanelerde, hastane eczanelerindeki üretilen ilaçlar ilaç fiyat kararnamesindeki euro kuru üzerinden hesaplanmaktadır. Günümüzde güncel euro kuru 19 TL bandında olmasına rağmen ilaç fiyat kararnamesindeki 2022 yılı için belirlenen euro kuru 6.29 kuruştur. Tabii günümüzdeki ekonomik koşullardan dolayı ilaç sanayi bu kur üzerinden açıkçası ilaç üretmekte zorlanmakta ve piyasaya ilaç tedarik arz etmekte zorlanmaktadır.
Bu aradaki farkın çok olmasından dolayı mı? Anlaşılan kur fiyatıyla şimdiki arasında çok büyük bir fark var.
İşin doğrusu asıl ana sebeplerinden bir tanesi bu. Bu çoğu sıkıntının ana kaynağı olmakta.
Ne zamandan beri yaşanıyor ilaç sıkıntısı?
İlaç sıkıntısı pandemi başladıktan bir sene sonra oluşmaya başladı. Gerek pandeminin oluşturmuş olduğu koşullardan ötürü sanayinin yavaşlaması, gerek de sonrasında enflasyon, reel enflasyondan ötürü, euro kurlarındaki değişimden ötürü bu sıkıntılar yaşanmaya başladı.
Peki tüm ülke genelinde var mı bu tür sıkıntılar, sadece Erzincan'da değil tabii.
Tabii bu sıkıntılar yerelde değil, ülke bazında etkilenen olan bir durum. Tüm ülkeyi etkileyen bir durum.
Çünkü hastaların çoğunluğu eczaneye geldiği zaman sanki o eczanede o ilacın bulunmadığını ve o eczaneyle ilgili olduğunu sanıyorlar. Ama ülke genelini ilgilendiren bir sorun.
Evet, kesinlikle doğru. Hastalarımızla en son etkileşime giren Sağlık mensubu olarak eczaneler olduğu için, sağlık hizmet veren kısım eczaneler olduğu için daha çok hastalarımızda eczanelerde ilacın sorumluluğu varmış gibi bir algı oluşmakta. Ama bu durum bu şekilde değil. Durum tamamen üretimle alakalı olan sıkıntılardan kaynaklanmaktadır efendim.
Evet. Peki ilaç sıkıntısı yaşanması hem vatandaşları hem eczaneleri nasıl etkiliyor?
İlaçların şu an bulunamamasının Erzincan yerelinde en önemli sıkıntılarından bir tanesi nöbetlerde yaşanan sıkıntılar oluyor genelde. Çünkü kısıtlı sayıda bulunan ilaçlardan ötürü eczaneler nöbetlerde gereken hizmeti tam anlamıyla sağlayamıyorlar ve bir önceki nöbetlerden gelen yoğunluk bir sonraki gün nöbet tutacak eczanenin yoğunluğunu artırmakta. Bundan dolayı bu ilaç fiyatlarındaki düzenleme ile beraber krizin çözülme aşamasına kadar bu tarz yoğunluklar ve sıkıntılar yaşanabilmektedir. Biz Erzincan yerelinde temsilcilik olarak nöbetlerin hafta sonları yardımcı eczane nöbeti resmi tatillerde ikinci eczane olmak suretiyle kısmen aşmaya çalıştık. Fakat bu da tabii bir yere kadar faydalı oldu. Ana sebep eğer çözülürse nöbetlerde de artık sıkıntı yaşanmamış olacak.
Bu da çözülmüş olacak. Peki tüm ilaç gruplarında, tüm ilaçlarda yaşanıyor mu bu sıkıntı, yoksa özel bir antibiyotik, ağrı kesici gibi sınıf ayırabiliyor muyuz?
İlk zamanlar sıkıntının başlangıcındaki zamanlarda daha çok ithal edilen gruplarda yaşanmaya başlamıştı. Sonraki dönemde ise gerek işte dediğim gibi bu ilaç fiyat kararnamesindeki kurdaki çıkmazdan dolayı tüm ilaçların geneline yayıldı ve son 6 aydır biz rutinde böyle çok sık kullandığımız ağrı kesiciler, antibiyotikler gibi gruplarda ilaçları bulamamaya başladık. Tabii bu sorunun kaynağı gene maalesef ilaç fiyat kuru kararnamesi efendim.
Peki çözüm ne son olarak? Yani bakanlıkla firmalar bir anlaşma mı yapacaklar? Onu mu bekliyorsunuz?
Biz açıkçası tabii ki bu durumun çabucak çözülmesi, halkımızın ilaca daha rahat bir şekilde ulaşmasını umuyoruz. Bu konuda bakanlığımızdan
Bir an önce.
bir an önce çözüme kavuşması noktasında görüşme yapmasını istiyoruz.